A ve N doğal sayılardır. Buna göre A'nın alabileceği en küçük değer kaçtır diyor. Bakalım A'nın alabileceği en küçük değer. Şimdi burada n kare bir kere nedir arkadaşlar? kırk beşten küçüktür. Doğru mu? Devamında, devamında A'yı biz şöyle de yazabiliriz yine zaten. A eşittir kırk beş çarpı n artı üç artı n karedir. Doğru mu? Sonrasında burada n artı üçe hmm, mesela n'e ne verebiliriz burada? N'e verebileceğimiz sayılar sıfır olabilir mi? Olabilir. Çünkü n kare zaten e, kırk beşten e, küçük oluyor sıfır yazarsak. sıfır yazarsam burası zaten sıfır artı üçten üç oluyor. sıfırın karesi zaten sıfır oluyor. Burası da kırk beş çarpı üç oluyor. O zaman A değeri kırk beş çarpı üçten ne geliyor? yüz otuz beş geliyor. Eğer ki bize A'nın en büyük değerini sorsaydı o zaman n yerine ne yazardım? N yerine o zaman altı yazardım. Çünkü altının karesi küçüktür kırk beş olurdu ama yedi yazamazdım. Çünkü yedinin karesi kırk beş, e, kırk dokuz, kırk beşten büyük oluyordu. Kalan da ne olacaktı? Bölenden her zaman küçük olduğu için n yerine yedi yazamıyoruz. Bu ifadeyle cevabımız A seçeneğidir.